Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Namı Cüzzamlı. Dün video atamamıştım. Tarla tezek, ekim işleri falan vardı. Eve çok uğrayamadım. Yani her tarafımız toprak oldu. Şöyle mega çekişli mücadele yapalım. Yani gidebildiğimiz kadar bu videoyu da bir tık uzun tutacağım. Böyle 6-7 galibiyete kadar. Belki bakarız, yani kısa olursa 8 galibiyete kadar çıkartırız. Şöyle ilk maçımıza başlayalım bakalım. Kaybedilenler sıfırmış. Tamam, güzel bir başarı bence. Ama aslında bunu 8 galibiyet yapamayız. Şimdi bu seçmeler de var. Yani video 1 saat olur, o olmaz. Yani 4-5 maç idealdir. Ya ben burayı unuttum. Şimdi burada da mesela seri lütfen olması lazım. Hani okey oynuyoruz ya. Yani okey oynarken seri lütfen diyoruz. Burada da seri lütfen olması lazım. Tam şöyle test alalım. Şart yani. Şimdi tomruk var. Şu alev top var mı? Tamam, alev top alayım. Şimdi avcı mavcı alırsa avcıyı tekleriz. Avcı alacaktım. Şimdi alev topunu alamayacaktım. Yani hiç gerek yok. Hem hasar yiyoruz hem de şehit veriyoruz orada. O sıkıntı. Oy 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 oy. Anasının gözü kardeşim. Bu ne oğlum? Yeni başladık videoya ya. Şimdi tersten bu bastan prensesle girerim. O balonu da tutarım. Hoş şeyler yapmam. Şöyle bir avcıyı da alırım. Yani bunu yenme ihtimali sıfır. Bakıyoruz. Yorumluyorum. Şimdi alev topunu ben mecbur ona atacağım. Zehir yok mu lan burada? Zehir de yok. Mecbur alev topunu feda edeceğiz oraya. O dart için şu tomruğu alalım. O dart iş yapmaması lazım. Zaten bayağı bir hasar yiyeceğiz. Yani tutarsa öper yani. Şimdi buna ne alabilir bu? Şimdi ben iskelet alacağım da bu lanet manet bu sikko mikko şeyler var. Tam şöyle bir kraliyet devi. Şimdi Allah'tan Pekka'yı alamaz. Ya Pekka'yı alırsa mal demektir. Sen çarpmayı ne için aldın onu anlamadım. Şimdi burada benim çarpmalık bir pozisyonum yok ki. Yoksa yanlış mı yorumluyorum? Aa, bak bu sıkıntı kardeş. Elektroru var mı burada? Varmış. Aa, elektroru alacaktım. Oh oh oh, yarrağı yedik. Elektroru alacaktım. Ya belli olmaz belki yani oğlum niye ötüyorsun lan? Daha bekle bir öttüreceğim seni birazdan. O mezarlığı kullan. Aslında mezarlığı denk gelirse çok fena sokabiliriz yani. Ama o piç dartı çıkartmamız lazım. Neyse ya. Sen topu at. Biz bekleyeceğiz birazdan. Ya işimiz yok bizim. Ya benim dalacak kartım yok sana şu an. Şöyle bir alev topu. Bir tık akıllı. Tam orada hasarımızı da aldık tertemiz. Ay sen gel bir lav tasıyla da.
Çıkmıyorum abicim. Sen iksir doluyor, sen çıkmak zorundasın. Şöyle bir defansif mezarlık. Az daha kuleye gidiyor sandım. Aman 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 aman. Ya bir şey değil mi? İyi attım. Siyok gibi attım ha. Neyse prenses gibi prensle başlayalım. Gidiyoruz bakalım. Yol nereye biz oraya. Şu göt vereni bir öldürelim mi? Çok acil. Onu kesin ama orada be. Yani o ayıp size. Aslında bunu çıkartmasam da olabilir diyeceğim de. Ya avcımız var ya, biz onu tekleriz. Tesla ile avcıyı çıkartmıyoruz. Vurduracak mı lan? Şöyle bir Tesla. Oo, okçular bayağı iş yaptı ha. O yarım okçular. Şu avcıyı öldürtmeyelim. Onunla Sara arkaya da mı gitti lan? Avcı yap hareketini. Oğlum niye vurmuyorsun lan kardeş? Bir tane avcı sen git, bir kere vurun oğlum gitmişken. Şu dartı çıkarttan mezarlık basacağım ya, canım çekti. Şans savunmadayım, hasar da yemedim. Sen bir iksir toplayıcısı at oraya, ben bir alev topu atayım hadi. Çok güzel. Şöyle bir alev topu. Sen çıkana kadar çıkmayacağım abi ben. Yani öyle bir iç niyetim yok. Sen topunu da çıkarmadın çünkü. Şöyle bir serseri. Tam avcı dönüyor mu lan? Tam şu dart'ta hemen öldürelim. Çok acil. Şöyle prens. O öndeki Mortingen Rise olabilir. Tamam ben gidiyorum şu an. Bayağı iyi gittik şu an. Hadi bakalım. Avcı orada şov yapman lazım. Avcı. Şöyle mezarlık. Çok iyi aldık be. Mezarlığında yani hani harmanda izi olmayanın neydi lan? Harmanda izi olmayanın mahsullü bir şey olmaz. Yani mezarlığı da öyle attık yani. O minvalde bir söz var diye onu anlarsınız siz. Şöyle ilk maçımızı kazandık, güzeldi. Şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. Kaybedilenler hala 0. Bak bu güzel. Motivasyonu arttırıyor. Şöyle bir su içelim ya. Çok konuştum. Ağzım dilim kurudu. Hadi ama bir tık seri. İptal ettik. Tekrar başladık.
Moruk anlarsın Optimus. Anlarız kardeş. Şöyle bol şans diyelim, Türkmüş arkadaş. Ya ben cadıyı demin aldım da bir ara oynuyordum. Şimdi iskelet çıkartıyordu abi. Şimdi bir alalım. İskelet çıkartıyor. Ama o iskeletler yine çıktığı için o iskelet o domuzcukları öldürüyor. Yani iskelet dalgası var ya, onu atıyorum. İki tane domuz çıkıyor. Götüme mi sokayım onu? Çok da bir sike yaradığını düşünmüyorum yani. Hepimiz böyle izliyorduk videoda, aa iskelet çıkar korkutur. Ya hiç bir de sike de yaramıyor yani. Ben katılmıyorum. Bugün çünkü deneyli bir şekilde onu gördüm. Aldım abi, iskelet atıyor. Ben de 3 tane domuz çıkıyor. Oraya gidene kadar zaten ölüyor onlar. Şimdi abi mezar taşı alsam sıkıntı ya. Burada niye söyledim? Mezar taşını alırsam kendi sahamda domuzcuk olması sıkıntı. Yani öteki sahadan çok problem yok. Bu adam biraz seri oynuyor. Valkür aldık. Oduncu alalım. Bu biraz bizi zorlayacak gibi. Orta kule almazsa dondurma artı bir şey. Dondurma artı koç biniciyle onun içinden geçerim. Şöyle bir çete alalım. Çeteyi oklarla kullandıralım ki yani sikten boktan yerde cadıya atamasın. Şimdi bunu aldım. Ananı of be. Tam bunu her zaman atamayıp onu çıkarttan içinden geçeceğim onun. <coughs> Orta kule almasaydı güzel de orta kuleyi çıkartması lazım. Ya ben on numara iş yaparım orada. Abi topu yanlış koyduk. Yapma mı bunu ya? Bunu yapma bak, ekran senin var ya ben. Yapma bunu abi. Tam döndük gibi bir şeye bakalım. Şimdi onu hata çıkartacağım da. Şimdi buraya ne atacak? Tamam o hasarı çıkarttık da o çok yanlış oldu bu yani. O sevmedim yani. Onları öldürün, ben bir oduncu atayım. Anasının gözüymüş be. Abi oraya vurmayacak oduncu. Bunun ismi niye oduncu bu arada? Oduncu hiç benzemiyor. Tam bir baltası var diye oduncu mu olacak? Ekran sen niye böyle yapıyorsun, kartları seçmiyorsun ama bak kızmaya başlıyorum. Buraya ok bekliyorum. Tebelli abi çok ezber oynuyorlar. Abi be yeter be. Bak 40 yılın başı video çekiyorum. Benim canımı sıkmayın bak. Koç başını önden atacaktım ben ya.
Tamam lan. Yanlışlıkla da olsa güzel bir şeyler yaptık. Bak bak mesela hiç bırakıyorum. Hiç de bir sike aramıyor yani. Ama bir saniye ama arkadaşlar bak önden basacağım ama. Yapmayın bunu bana. Bak kartlar gene basmıyor. Çıldıracağım şimdi. Şöyle bir cadı. Şöyle valkür. Tam orada olmaz senin iş be. Şöyle bir koçbaşı. Au! Ya bayağı hasar yemişiz de. Olmaz hocam senin iş, yapma. Ya sen orayı alamazsın. Bak cadının önüne şeyi koydum, hala bir şey olmuyor bak. Ya hiçbir sikte yolu yok. Tam oraya indirin. Topa gel topa. Amına kodumun çocuğu, topa gel. Bak Mortingen Şırada. Şimdi 3 taşa gidiyoruz. Çok basit maçtı. Yani üst düzey basit maçtı. Niye böyle oldu? Aa, bu hala tutturdu. Hala tutturdu, alacak orayı. Tamam al abi orayı. Ben bir şey demiyorum, al orayı. Neyse bol şans diyelim bakalım. Ya pardon, iyi oyun diyeceğiz. Özür dilerim. İyi oyundu, eyvallah kardeşim benim. Telefon amcıkladı, ona rağmen bayağı hasar yedik de yani gene alamadı. Zaten ekranda gözüküyor kart seçilmedi, kart seçilmedi. Tam da ben video çekecekken geliyor başı. Normalde oynarken hiç böyle çok nadir denk geliyor. Bir şey diyeyim, golem destesi yapar mıyız? Elektro elektro yok ya. Prens var. Prens yok. Oduncuyu kesmez bize. Şöyle korumalar alalım. Yani oklar ok atsa bile çok bir sıkıntı olmaz. Şöyle top arabası gidebilir ya. Top arabasını nasıl kesiyor? Tomruk mu ok mu? Tomruk ya. Ama hocam bende sıra değil mi? Balon balon yok mu böyle antin kuntin şeyler? Şöyle bir yeşil kafalı şeyden alalım. Kuleden alalım. Bana alev topu atacağım bir yer yok var mı kardeş? Ben şimdi öyle bir şey almayacağım. Şöyle bir oduncu alalım. Ah, tomruğu almamış oğlum ya. Bende B12 eksikliği var. Sakın alma onu. Tamam, o tomruk alırsa da ok alırız da. Şifacı ne alaka? Aa, aslında golem arkası şifacı arkası böyle iskelet ejderler olabilirdi.
Aa, top tam şeyi buraya kullansın ya. 4 iksire 4 iksir. Orayı bir kullansın. Ortalatacağım onu. Tam şöyle de ben bir zehir alayım. Tomruk aldık mı aldık. Şimdi bir koçbaşı alalım. Koçbaşı orayı deler geçer. Şöyle kışkırtalım ya. İyi oyun diyelim. Tam böyle emoji atıyorsa sinirlenmiyorum ben. Şöyle bir arkadan koçbaşıyla başlayalım. Yani bu sefer bilerek attım arkadan. Demin önden atacaktım da. Şöyle bir top arabası. Şöyle fırın. Hocam bir tık sakin hocam. Hocam zehir. Hiç havaya kart almadık mı ya? Galiba ben unuttum onu havaya kart alma. Tamam neyse öndeyiz gene şu anda. Yani insan bir tane alırdı. Neyse. Bir goblin kafesi. Gel bakalım. Şöyle bir korumalar. Şöyle bir top arabası. Bizimkisi hala içeride uyuyor ha. Ne bitmez bir canmış bu amına koyayım böyle. Tam şöyle koçbaşıyla girelim. Bayağı bir iksir harcadı. Şuraya ben bir tom şey bekliyorum. Ananın gözü. Tam ah be. Of, en azından bayağı vurduk ya. Bak gene amcıklama başladı bu oyun. Ben sinirleniyorum ama. Bir tık sinirleniyorum bak. Kule verdik onun yüzünden. Bir tık sinirlendim ama. Şöyle oduncuyla başlayalım bakalım. Şöyle bir goblin kafesi. Oduncuyu bıraktı. Çok güzel be abi. Benim havaya kartım hiç yok. Çok güzel. <laughs> Ya. Telefon yapma bunu be. Dış güçler yapmayın bunu be kardeşim. Bak maça gene tutunuyoruz da. Yani niye böyle şeyler var anlamış da değilim yani.
Şu an onu alev topu atmaya zorluyorum. Tam böyle gidiyoruz bakalım. Haydi aslanlarım, haydi yiğitlerim benim. Şöyle bir tomruk tamam aldık. Yani bu dış güçler benim kazanmamı engelledi ama yapacak bir şey yok. İkidir telefon amcıklıyor. Yani bunu görmezden gelemem. Yani siz de görmüşsünüzdür. Ekranı aç kapa yapmadan olmuyor. İlla bir telefonu pandikleyeceğim. Yoksa olmuyor. Evet, dördüncü ve son maçımıza geçelim. Çok uzatmayalım. Uzattıkça böyle rakipleri eledikçe yani müdahale oluyor. Sevmedim. Ama arkadaşlar bir tık seri. Şimdi bunu da iksir golem alsak mı acaba ya? Ya iksir golemi ya varsa bir golem destesi yapmadan gitmeyelim ya. Bu son maçta. Ama hadi bak. Bir tık seri. Abi savaşı iptal ediyorsun. İkinciye başlıyorum. Normalde ikincide de alması lazım. Oğlum Clash Royale'de oyuncu mu kalmadı lan? Saat 2. Gece 2. Yani oyuncu kalmadı mı Japon Mapon? Abi 2 oldu Türk geliyor. Türk değil galiba bu ya. Bu Tavan Mavan yazıyor. İlk başta Türk'e benzettim. Sana Tesla'yı aldırmam. Yani öyle bir şey yok. Yani çok da bir işime yarayacağından değil ama sana Tesla'yı aldırmam. Şöyle bir top arabası. Onu gördüğüm an kilitleyeceğim o X'ini. Bir X'inin beni yenme ihtimali sıfır demeyeyim de çok düşük. Yani X'ine yenilmeyiz. Şimdi Prens aldım baba sen. Ok mok sikko mikko şeyler yok değil mi burada? Çarpma varmış ama ya. Şöyle her ihtimale karşı bir çete alalım. Ya onu atsın ya bunu atsın. Biz her türlü vuralım abi. Aa! Onu görmedim. Çok nalet bir kart. Bir şey diyeyim mi? Aa, ben çarpmayı alsam o don var ya, 2 kişilik donmayı alabilir. Bir şey diyeyim mi? Şu Valkür'de bir alayım. Şu 7 kişilik muhafızları oynayacağım. Yani alev topu var mı lan burada? Bir boşluk bir muhafızlar koyarız geçeriz. Şöyle boşluk. Muhafızları alma lan. Şarjım da azalmış. <laughs> Tamamdır. Şöyle muhafızları alalım. Şimdi ne yapacaksın kardeş? Hı? Şimdi ne yapacaksın?
Keşiş kurtarır mı seni? Yani sanmıyorum. Bir de şöyle bir ipnelik yapalım. Bunu da alalım. Ya onu atsın ya onu atsın. İlla ben o kuleye vuracağım abi. Yani havadan uçan ya dartla ya bu fıçıyla. İlla vuracağım yani. Ya bana bir ihtimal vermiyorsun. Şöyle fıçıyı salladık. Şöyle boşluk. Onu öldürür herhalde ya. Tamam. Normalde öldürmüyor da bizim iskeletler, pardon goblinler onun yarısını indirdi. Şöyle bir çete. Ok bekliyorum. Şöyle Valkür. Şarjlanmadı değil mi kardeşler? Aferin. Şimdi benim muhafızlarımı tutacak bir hata yok ki bunun. Yani cidden yok. Tam ilk başta başlayamadım. Bir iskelet fıçısıyla başladım. Bunun adı ne? İskelet bir şey de. Abi sen ne ara gördün orayı amına koyayım ya. Bak mesela bir sürü domuzcuk çağırdı. Hiç sike yaramayacak onlar. Şöyle muhafızlar. Tamam bir tık seri hocam. Oo top kaleye kilitlendi. Şöyle boşluk. Ay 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 hocam ne oluyor hocam? Hocam sakin hocam. Oğlum bizim top ölmüş lan. Neyse bunu da buraya atayım ya, ibnelik olsun. Bir de o tek tarafı tomruk atıyormuş şaşırıp. Şöyle bunun adı neydi onu bakalım şimdi, okuyamadım. İskelet fıçısıymış bu. Ortadan bir salalım ya. Bokunu çıkardık artık. Tamam bas bas. Bas. O domuzcukları ne yapacağız bakalım. Ben şöyle top arabasını salayım. Bir prens bekliyorum oradan. Şöyle Valkür. Tamam domuzcuk sakın çıkma oradan da. Aa, hayır. Geri gel. Ok bekliyorum oraya. Ayret atmadı. Yanlış bir tercih bence. Şöyle fıçı. Dümenden şöyle ortaya boşluk atalım. Canım sıkıldı ya bu, yoksa maçı alamayacak. Şöyle Valkür. Şöyle bir çete. Yok yok bu potansiyeli yok bunun. Şimdi buradan gidelim bakalım. Ne yapıyorsun hocam sen? Tam oraya al ya. Ya da alma. Niye alasın ki?
Ya da al be kardeş, hadi bakalım al. Bir şeyler yapalım orada. Şöyle Valkür. Alamadım mı lan? O kadar bırakmıştım. Neyse, başka maçlar artık. Şu an 4'te 4 gidiyoruz galiba. Aynen. 4 mü 5 mi? 4. Evet arkadaşlar. Yani maçlar böyleydi. Yani ilerleyen zamanlarda bunun diğer videosunu da çekebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani unutmayın derken sevindirirsiniz beni. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.